Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri. Bugün size kış yemeği olan ıspanak yemeğinin farklı yorumlanmış versiyonunu yapacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar tavamıza şöyle dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Biraz ısınsın. Üzerine de iki adet orta boy soğan doğradık yemeklik. Onu ilave edeceğim. Güzelce kavuralım. Evet arkadaşlar, soğanlarımız çok güzel böyle renk değiştirdi. Mor soğan kullandım ben. Elimde o vardı. İçerisine bir tavuk göğsü ekliyoruz arkadaşlar. Hepsini bir tencerede yapmaya çalışacağım. İnşallah sığar. Tavuk göğsüme biraz tuz ekleyeceğim. Tavuk lezzeti aynı anda içine çekebilen bir ürün. Karabiber, kekik. Tavuğa en yakışan baharat bence. Zerdeçal. Baharat tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben bu baharatları sevdiğim için tüm yemeklerimde kullanıyorum. Şimdi bunu soğanla beraber mesela önceden tavuğu da koyabilirsiniz ama soğanı önce koyarsanız ve sonradan da tavuk göğsünü koyarsanız tavuk göğsü içine soğanın lezzetini de çeker. Bakın tuzunun lezzetini de çekecek. Şöyle hep beraber pişsin istedim. Arkadaşlar bir kilo ıspanağımı güzelce yıkadım sirkeli suda ve güzelce doğradım. Şimdi bunun üzerine azar azar vereceğiz. Biliyorsunuz ıspanağın pek canı yoktur. Hemen söner gider. Ya bu ıspanağı yıkamak için de harcanan suya yazık. Ona üzülüyorum. Bazen sırf o su için bir ıspanak yemeğini yapasım gelmiyor. Şimdi bu böyle sönene kadar kapağını kapatacağım. Sonra tekrar ilave edeceğim. Bakın sönmeye başladı bile. Arkadaşlar tavuğumuzu asla çok pişirmiyoruz. Tavuk göğsü kuruyabilen bir malzeme olduğu için çok hafif rengini döndürdükten sonra hemen ıspanağımızı ilave ediyoruz. Ispanak da zaten sulu, birbirini dengeleyecek arkadaşlar.
Büyük bir tencere muhakkak tercih edin. İşiniz daha kolay olur. Tek seferde yaparsınız. Bütün hepsini ekleyene kadar devam ediyoruz. Dediğim gibi tencere boyutunuz büyükse tek seferde bu işlemi yapabilirsiniz. Koskoca bir kiloluk ıspanak şunca şeye dönüştü ki daha tam pişmedi. Şimdi tuzunu vereceğiz. Bir tatlı kaşığı tuz yeterli. Çünkü tavuğuna zaten daha öncesinde tuz vermiştik. Arkadaşlar şöyle iki dakika kadar pişsin. Ve son aşamasına geçeceğiz. Bir püf noktası vereceğim. Şöyle ıspanağa biraz limon sıkacağız. Çeyrek limon diyebiliriz sıktığım içine arkadaşlar. Bu tercih meselesi ama tavsiye ederim. Ispanağımız bu haliyle tamam. Altını kapatalım. Şöyle yuvarlak bir borcama döküyorum arkadaşlar. Bu bir kenarda dinlenirken biz son aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, kabımı hiç değiştirmeye gerek yok. Tavamın içerisine iki yemek kaşığı tereyağı alacağım. iki yemek kaşığı unumuzu ilave ettik ve karıştırıyoruz. Un kokusu biraz çıksın. iki su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Anladığınız üzere beşamel sos yapıyoruz. Ve kıvam alana kadar şöyle çırpalım. Üzerine biraz tuzunu ilave edelim. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve karıştırıyoruz. Beşamel sosu da şöyle tam böyle kıvam aldırtmıyoruz beşamel sosuna. Biraz da böyle fırında pişsin. Ve diğer lezzetlerle de buluşsun. Daha da lezzetli bir hale gelsin. Bu kadar kıvam yeterli. Çok hafif bir katılaşması yeterli. Şimdi ocağımdan alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beşamel sosunu ıspanağımızla buluşturuyoruz. Bu arada arkadaşlar fırınınızı yüz seksen dereceye kırk dakikaya ayarlayın. Isınma payında yani bir yirmi dakika yirmi beş dakikada pişecek. Şöyle yayalım. Beşamel sosunu duyduğunuz yerde arkadaşlar kaşarınızı hazırlayın. Bu işler böyle.
Beşamel sos varsa ardından kaşarı da yapıştırıyoruz. elli gram kadar kaşarımızı üzerine serpiyoruz. Üzeri kızarana kadar, böyle full bir kızarma değil tabi. Hafif bir kızarana kadar şöyle her tarafına kaşar gelsin. Fırında tutuyoruz arkadaşlar. Tavuk da eklemeyebilirsiniz. Sadece ıspanakla da yapabilirsiniz. Benim şu an yemeğim hazır. Fırın yolculuğu başlasın. yirmi dakika sonra görüşürüz. Efsane görünüyor. Evet, şimdi servise geçiyoruz. Suyunu falan ben hiç dökmedim. Bütün vitamini falan içinde kalsın. Şimdi şunu alayım. Arkadaşlar, kokusu bile, ya ıspanağın kokusu ne kadar güzel olabilir diyebilirsiniz ama çok güzel bir kokusu var. Şu an sıcacık olmasına rağmen yiyeceğim. Muhakkak deneyin bu lezzetleri. Beğenin, paylaşın ve yorum atın. Bildirim zilini açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yoksa bu lezzetli tariflerden haberdar olamazsınız. Allah'a emanet olun.